Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'imize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haydi başlayalım. Evet, en son AJ'ye arkadaş bulacaktık. Yardımcı olacaktık AJ'mize. Bayrak direği, bak bakayım.
I'm not sure anyone would pledge to that.
Ana, tişörtten bayrak yapmışlar. Vay arkadaş. Şimdi AJ, sana bir arkadaş bulalım. Gel bakalım. Mesela şuradaki kız nasıl? Aha.
There's that girl, I bet.
Ha, bunun elini ısırmıştı.
Yeah, you want to talk to her?
<laughs> Ulan ya.
You mean say I'm sorry?
Yes.
Özür dilemen lazım tabii yani.
She's scary and always seems so mad.
Öyle değil oğlum.
You can do it. You just gotta
Çocuk da farklı insan ilk defa görüyor abi, ne yapsın? Tek bizi görmüş. Üzerine koy. Ona korktuğunu söyle.
tell her why you did it.
Dürüstçe.
Because of my thing?
Yep, it's nothing to be ashamed of. Just be honest.
Haydi AJ, topla cesaretini. Mertlik yapıyor çocuk yani.
Yes.
Mertçe özrünü diliyor.
I'm sorry I bit you sometimes. When I get scared, I do that, but I don't mean to. I just get scared, and I'm sorry, and I hope your finger is okay.
Karşı taraf kabul etmiyorsa karşı tarafın ayıbı kardeşim ya.
Oh, Shug, it's all right. We can all get a little crazy when we get scared.
Bak gördün mü? Ne kadar ılımlı aslında kız ya.
Thank you for your honesty and your apology.
Bizim AJ'de ön yargı vardı mesela. Hop, ön yargıyı kırmış olduk.
I did it!
You sure did.
Aynen öyle. Bravo sana be. Bravo AJ be. İşte bu AJ. İşte bu. İşte bu kadar basit AJ yani aslında. İşte dış görünüşünü aldandı mesela AJ orada. Baktı dış görünüşü böyle sert gözüküyor. Şunlara bir gidelim bakalım.
Yes.
Hey, guys.
Hey guys.
Clem, AJ, this is Omar. Excuse me. Chef Omar.
Hello, and no, it's not ready yet.
Ha, bu bizim yemekçimiz galiba. Yemek yapıyor. Ne oldu, ekranda bir şey oldu.
Omar's a perfectionist. The slightest flavor out of place and he's grumpy for a week.
You can eat or you can eat right. All it'll cost you is a little patience.
I'll let you guys know when we're done.
Size haber veririz diyorlar. Pekala. Güzel yemek yapın ha. Şimdi nereye gidelim? Ben buraya baktık artık. Şuralara bir gidelim ya. Bunlarla konuştum mu ben? Hayır. Bunlarla konuşalım.
Hey.
Hey guys. <laughs> Gene aynısını söyleseydin.
Hey, you're new.
Yok, eskiyim ben ya.
I am.
I'm carving a weapon.
Yeah, I can see that.
Görebiliyoruz.
You're good at that.
You like that, huh, little dude? You want to see something cool?
I want to see.
Yeah. Pretty rad, huh? That's how you fuck up some monsters.
Bak küfür etme çocuğun yanında ya.
Fuck up monsters, yeah.
Ana. <laughs> AJ'ye bak sen ya.
That little dude said fuck.
Boynundan büyük küfürler ediyor AJ. Maşallah. Clem hemen kaçtı baksana. Şuraya gel. Şuralara bakalım bir abi. Ne var ne yok. Burada bir şey var mı? Herhalde yok. Tamam gel buraya.
Blocked off. Kids must have not wanted anyone to get through there.
Hiçbir şey de yokmuş. İçimde kalmasın ya, ben bakıyorum. Vallahi bakacağım. Belki bir şey var. Ya bir şey çıkarsa. Aha çiçekler ya.
This might look nice in our room.
Çiçekleri alamayacaktık. <laughs> Çok önemli. Çiçekler çok önemli. Bak küçük bir hayat diyor. Bir de gerçek çiçekmiş bak. Pekala şimdi nereye? Onlarla konuştuk. Oraya gittik. Şunda bir konuşalım bakalım. Hangi şair bu? Asim. Asim yoksa Arap mısın?
Hello?
Faslı falan mı yoksa?
Hello?
Hello. Dünyada mısın?
Oh, hey. It's you two.
Dünyadan Asim'e.
Clementine, right?
Yep. Aasim, right?
What are you writing?
Asim.
What happened today? I chronicle everything.
Çok asi biri. <laughs> Asim.
Like a diary?
I try to think of it more like a history book. Those who do not learn from the past and all that.
You seemed really mad at Marlon back there.
He keeps pulling back the safe zone. We have fewer and fewer places to hunt, which means we're gonna have fewer and fewer things to eat.
The new girl went and helped the hunting party come back.
Günlüğünü okuyor AJ'ye bak.
Hey, zip it! That is not yours to read, kid.
Bu galiba şey değil mi AJ'in?
Give it back.
Pardon.
It was just sitting
Asim'in şeyi bu günlük kitabı. O yüzden kızması normal. Adamın özelini okuyoruz şu anda. O yüzden ne yapalım? Geri ver diyelim yani. Özelini niye okuyalım kardeşim?
there.
Geri ver diyelim.
AJ, give it back to him.
Okay.
Thank you.
AJ zaten oyun oynuyordu yani.
This thing is the only place I get any real privacy around here. Gotta preserve what I can, you know?
Gizlilerine saygı göstermesini takdir etti bak diyor yukarıda, görüyor musun?
I gotta finish this before dinner. Not to be, like, rude, but,
Bir dakika ya, ses kısık geldi bana, niye? Arkadaş bu kulaklığın sesi bir artıyor bir kısılıyor bir şeyler oluyor. Çözemedim ki. Nasıl oldu şimdi?
you know. Bye.
Pekala. Asim'in de saygısını kazandık. Şunlarla konuşacağız değil mi? Pekala.
I'm not ready.
Ne oldu AJ? Nasıl hazır değilsin?
Not yet.
Okay. Let's talk to someone else.
He, en son buna vurmuştu ya, tamam. Hatırladım şimdi. En son şu Marlon'a dirsek atmıştı AJ. O yüzden cesaretini toplayamadı daha. Tamam, buralardan geçeceğiz. Buralarda bir şey yok değil mi? Bak kaçırmayalım.
Hey guys.
Hey guys. Ne yapıyorsunuz?
Knock it off, Tenn. Heard you guys didn't have the best introduction.
Wasn't my fault.
Tenn.
Biz ne diyoruz ki şu an biz? Konu ne? Kaçırdım ben. Bunun için üzgünüm. Ne için üzgünüz? Üzgünüm de bakayım.
I really am sorry, really.
I'm sorry too.
Biri mi ölmüştü? Ne yaptı? Ne oldu ya?
What is this?
Our graveyard.
You guys still do that?
Mezarlığımız.
Kinda, sorta.
Hayda.
So, who's buried here?
Ölen arkadaşlarını gömmüşler buralara.
Nobody really. This is where we buried 10 sisters' belongings.
Pekala.
Minnie and Sophie. Twins. Lost them. Both about a year ago.
Allah rahmet eylesin Violet.
Paying respects.
Should we do that too? Maybe.
Ha, AJ biz de mi dua edelim falan diyor.
I've never seen anyone do that.
Yeah, I think that'd be a very nice thing to do, AJ.
Güzel fikir.
Come on.
Deneyimlesin çocuk bakalım ya. İlk defa böyle bir şey görüyor. İlk defa farklı insanlar görüyor. O yüzden ne yapacağını bilmiyor zaten ya. Tek bizi görmüş. Yani.
Thank you.
Bak kanka bulduk AJ'yi mesela. <laughs> Herkes de çocuk burada yani. Herkes de dengiz aslında biz şu an. Yaşlar denk.
Clem,
Yeah?
I'm ready
I'm ready.
to talk to Marlon.
Haydi AJ, adamsın, kralsın, yaparsın sen.
Okay.
Sen AJ'sin sen. Sen kıvırcık saçlısın. Sen şeyin çocuğusun diyecektim. İsimleri unuttum. <laughs> Haydi bakayım. Yürü be AJ be. Arkandayız be. Korkma.
Clementine, right? I'm Brody. He's a sweet little fella.
Bu arada çocuklar şey değiller, iyiler yani.
Figured there ain't a lot of room for sweetness still out there.
Kötü değiller. Dikkat et, ısırır. O iyi bir çocuk ya.
I'm the lucky one. He's just naturally good.
AJ'ye sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Naturally good. That's rare stuff.
Haha. Çok iyi bir çocuktur kendisi. AJ.
I'm really sorry I hit you.
Hadi AJ.
Can we please stay here and eat dinner and not go out into the forest and get killed by monsters?
<laughs> Bak özür diledi çocuk. Helal olsun sana be.
Don't sweat it, buddy. You can make it up to me by teaching me your technique. You are a regular heavyweight. Hey, Clem! AJ! Stew's done!
O güveç yapmışlar. Güveç diyorsun.
You guys earned your supper after all.
Bir akşam yemeği yiyelim kardeşim. Acıktık yani. Karnımız aç. Haydi bakayım.
Haydi bakayım, haydi bakayım. Güveçlerimizi bir gömelim ha.
Ladies and gentlemen, dinner is served.
Teşekkürler Louis, teşekkürler.
<sighs> Thanks. Wow, can't remember the last time we had a hot meal.
O sıcak yemek bir de.
This is really good.
AJ'ye bak AJ'ye. <laughs> Yavaş AJ yavaş. Abo kim geride?
Come on.
Hayda AJ de geride. Herkes geriyor şu an. <laughs> Yavaş ya, görü kuralları AJ burp. Herhalde burp dedi geğirmek. Muhtemelen. Görgü kuralları AJ. Çocuğu bozmayalım ya. Biz de geğirelim gel. <laughs>
Oh, good Lord.
<laughs> Ne yeter?
Enough!
Sen de geri kardeşim.
Thank you.
<laughs> Bak ya.
Oh, <laughs> yeah.
Eğleniyoruz şurada arkadaş 2 dakika ya.
Good night, Ruby.
Bak sosyeteye bak. Ruby'ye bak sen. Kalktı gitti.
Clem.
<sighs> I'm sorry, buddy. I'm sure they shared as much as they could.
Aa AJ doymadım diyor da. Tüh.
AJ, heads up.
Helal olsun sana be Louis.
I'm full, kiddo. You can have the rest.
Kendi şeyini verdi, payını verdi AJ'ye.
You sure?
Al lan benimkini de AJ be.
You bet.
<laughs>
<sighs> I'm all done.
Helal sana Louis. Bravo.
Mm-hmm. Me too.
Now what?
Afiyet olsun AJ, afiyet.
I'll tell you what. Time for something very important.
Ne oluyor?
Oh, God. Good night.
Yine mi geldi bu iskambil kartları ya?
Violet, it's time.
Hiç sevmiyorum, beceremiyorum ben. Çok fazla.
What's the game tonight, Lou?
War. The oldest game around.
Savaş.
A game played by man and beast alike.
Kulağa eğlenceli geliyor, hiç oynamadım. Hepiniz kaybedin, hiç oynamadım diyorum ben.
The only game there is.
Ben oynamadım abi.
I don't know the game. The only card game I've played had less people.
<laughs> Clem bilmiyorum.
Don't worry. You'll pick it up as we go.
It's easy. Everyone gets a stack of cards. Everyone flips one over.
Birer birer çeviren yüksek kart kazanır.
Highest card wins.
And the winner gets to ask Clem a question. What? I want to get to know you. We all do.
Kazanan bir soru soruyor. Tamam.
And what if I win?
Then you get to ask us one. It's only fair.
Haydi bakalım.
Wait, what about AJ?
What about him?
AJ neredesin sen?
Looks like he's made a friend.
Ha gitmiş kankasına. Helal sana AJ be.
Come on. You can take your eyes off him for one card game.
Bırak kalsın orada. Hadi biz oynayalım bakalım hadi. Israr ettiler madem.
You both could use a break from each other.
Yeah, maybe. This is his first time around anyone his own age.
Harbi ha, AJ'nin yaşında galiba çocuk.
Sometimes he acts more like an adult than a kid.
İyi bari bir yaşıt olsun.
It's nice to see him act like a little boy again.
Yani. Hadi başlayalım biz oyunumuza.
Louis, if you would.
Haydi. Aha. Ay, sudan çıkmış balık gibiyiz biz. Ben bilmiyorum. Bana oynatmaz inşallah. Kendi kendine olacaksa güzel.
Öyle galiba, evet, güzel.
Way to go, me.
Ama kaybettik. Vay anasını.
So, about AJ.
Sor bakalım, sor. Gönder gelsin. Violet.
Where are AJ's parents?
AJ'nin ailesini sorma ya arkadaş.
You two don't really look related, so what happened there?
Onlar başaramadılar. Bizi ilgilendirmez deyip ortamı germenin anlamı yok. Başaramadılar.
They're dead. They were nice people.
Söyleyelim gitsin, bir şey olmaz.
For the most part.
It makes sense. He's a nice kid.
<sighs> For the most part.
Ne oldu?
Hey, I win!
Hey, you do. So, what do you want to know?
Kazandık, biz soracağız. Marlon'un saç kesimi. Gördüğün en kötü yaralanma. En kötü. Islık çalıyor bak dedi. Gördüğün en kötü yaralanma mı? O ne ya? Yediğin en kötü şey. Hadi Marlon'un saç kesimi.
What's up with your haircut, Marlon?
Oh boy. What do you mean?
She means it looks like a dead cat. Probably smells like one, too.
I look cool.
Whatever you say.
Valla bence havalı gözükmüyor da.
I say I look cool.
Yok. Kötü gözüküyor. Niye söylemedi? Soru sorduk biz abi.
Booyah!
Hayda. Ne bu ya? Ne diyorsun sen?
Come on, spit it out.
So, ever have a boyfriend?
Gene mi kaybettik? Hayda. Sordu soruya bak.
Oh my god.
What? It happens. Perfectly valid question.
<laughs> Erkek arkadaşın oldu mu dedi.
You can ask me if I've ever had a girlfriend.
Aşk aptallar için.
I haven't, by the way.
Hayır asla.
Oh, I'm sure she's real surprised about that one.
Olmadı öyle bir şey ya.
Never.
Not even once.
Never.
Geç şu soruyu geç. <laughs> Çok uzatma.
Ah, I win. So, Clem, you can't have been alone this entire time.
Claire.
Who used to take care of you? Family?
Önceden bizle Lee ilgilenirdi ama çok duygusal bir soru bu.
Anyone?
The first person who taught me about survival was Lee.
What'd he teach you?
Lots of stuff.
Oo, siz de.
Most important thing?
Çok kurcalamayın. En önemli şeyi silahın nasıl kullanıldığını öğretti bize, evet.
How to shoot a gun.
Useful stuff.
Yeah, I taught AJ the same way, too.
Sonuçta silah kullanmayı öğrenmeseydik hayatta kalamazdık yani.
I win again.
Önemli.
You do indeed.
Ve kazandık.
Ask away.
Düştünüz mü elime? Yediğin en kötü şey. Bu ne abi bu? Boş sorularım var. Gördüğün en kötü yaralanma.
Worst injury you ever saw.
I saw a walker get hit in the head so hard both his eyeballs flew out.
Violet'a mı sorduk?
Pretty cool.
I saw someone have their intestines pulled all the way out. Like, all the way. It goes on for a while. We got a lot of guts.
Evet. Kaybettik belli. Clem'in suratından.
Victory Violet. Here's something I love to ask when I'm in groups.
Sor bakalım, sor hadi.
<clears throat> Out of the four of us, who do you think is gonna die first?
Dördümüz dışında sizce kim ölecek diyor ilk.
That is fucked up.
Sordu soruya bak ya.
<laughs> Oh, I know.
Benden başka kimse yok. Belki Marlon, kesinlikle Louis, muhtemelen sen. Madem bu soruyu sordun kardeşim, sen öleceksin. Ya da kendimizi mi söylesek, alçak gönüllülük yapıp. Benden başka kimse yok. Muhtemelen sen öleceksin.
I don't know. You, probably. Why probably?
Sormasaydın öyle bir soru o zaman kardeşim yani.
You asked a morbid question. There's your morbid answer.
Yani.
Oh, shit.
Aynen öyle. İğrenç bir soru bence de. Hiç beğenmedim ya.
I am the greatest card player of all time.
Just ask your damn question.
Ever? Actually, never mind.
What? Ask it.
Sor hadi sor.
It's not a fun question.
Ask.
Sor.
Ever had to kill someone you love?
Hiç sevdiğin birini öldürmek zorunda. Ama bu nedir? Sordukları sorular da ha var ya.
Louis. Hey, she wanted me to ask.
Biz ne soruyoruz adamlara? Yediğin yemek falan filan. Adamlar nasıl şeyler soruyor? Lee'yi öldürdüm. Al, çok mu merak ediyorsun? Al.
Lee. His name was Lee.
Allah Allah. Çok merak ediyorsun.
It was the same day I found out my parents were dead.
Bence bunlar abarttılar ha, söyleyeyim. Nedir bu ya? Yok ilk kim ölecek? Yok sevdiğim birini hiç öldürmek zorunda kaldım mı?
That sounds like a rough day.
Worst day of my life.
Bilmem nedir. Yeter.
I think I'm done playing for tonight.
Bence de Clem yeter.
Yeah, it's probably for the best.
Bu kadarlık yeter beyler. Bayanlar. Biraz şeyini çıkardınız.
You wanted me to ask.
Suyu çıktı bu işin.
Let's go, AJ.
Hadi gidelim AJ, kalk. Bunlar suyunu çıkardı.
Good night.
Night, AJ.
İyi, AJ'ye de arkadaş bulduk.
Hey, long day, huh?
Yep, real long.
Ha, aynen. Aynen.
I hope you know Louis didn't mean any harm there. He's just the world's biggest dumbass.
Valla Louis'de bir evet aptallık var yani.
Yeah, he's my best friend, so I can legally call him that. You guys relax.
Yani sorulmaz abicim.
Get some sleep. Feel human for a night.
Yeni gelmiş bir insana öyle bir soru sorulmaz.
In the morning, come find me. We can talk about making this long term.
We can stay?
Hiç sevdiğim birini öldürmek zorunda kal.
We can talk about it.
Belki adam babasını öldürmek zorunda kaldı. Annesini öldürmek zorunda kaldı. Sorulur mu öyle şey? Evet, bölümümüzün sonuna doğru geliyoruz. Haydi bakalım. Burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son iki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.